Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bir yemek kaşığı kuru maya, bir su bardağı ılık su. Hepsini harmanlıyoruz. Üzerine bir su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz. Unla suyumuzu birleştirip akışkan bir hamur elde ediyoruz. iki adet patlıcanımızı şeritler halinde kesiyoruz. Patlıcanımızı tuzlu suda bekletiyoruz. Hamurumuzun mayası gelmiş. Bir su bardağı sıvı yağı. Doğradığımız patlıcanları hamura batırıyoruz. Kızgın yağımıza koyuyoruz. Arkalı önlü kızartıyoruz. Kanalıma abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Kızarmış patlıcanlarımızı servis tabağımıza alıyoruz. Yöresel Lezzet elli beşe abone olur musunuz? Patlıcan balığımız hazır. İçi patlıcan, dışı kızarmış hamur. Afiyet olsun.